Audio Jungle. Audio Jungle.
Evet, Arka Sokaklar ile ilgili kanalıma on dokuzuncu sezonun yayın tarihini, işte çekimler, fragmanlar ne zaman yayınlanır diye bir açıklama yapmaya çalışmıştım bir önceki videomda. Ee, Birsen Altuntaş dizi ile ilgili yeni bir haber paylaştı. Ben de sizlere bu haberi açıklamak için ve yeni yeni bilgiler daha vermek için bulunuyorum. Arka Sokaklar'ın yeni yönetmeni belli oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz Orhan Oğuz diziden ayrıldığını açıklamıştı. Yeni yönetmen Baran Özçaylan oldu. Kendisi on birinci sezon ve on ikinci sezonlarda görev yapmıştı. Ee, devam edelim. Çekimler Ağustos ayında başlayacak ve son olarak da Emre karakterini canlandıran Oğuz Peçe diziden ayrıldı. Ee, açıkladı daha doğrusu. Ee, son olarak şunları söylemek istiyorum. Biz bu bilgileri nereden alıyoruz? Yani götümüzden falan mı sallıyoruz? Hayır arkadaşlar. Ee, kaynak Birsen Altuntaş ve Oğuz Peçe'nin kendisidir diye e, burada videoyu bitirelim. Başka yeni bilgi var mı? Şu anlık yok. Diğer karakterler devam ediyor. Sadece şu anda Emre karakteri e, diziden ayrıldığını açıkladı. Instagram hesabından bir açıklama yaptı. E, Ece Aydemir herhalde Cansu karakteri diziye devam edecek etmeyecek mi onu bilmiyorum. Fakat yani aldığım duyumlara göre, daha doğrusu tam işte ha olacak olacak demiyorum. Aldığım duyumlara göre de D Media yeni bir çift yaratmanın derdine düşmüş diyelim. Ama bence çift yaratmaların yerine işte ne bileyim Uğur, Uğur Pektaş'la Murat karakteri ve Sinan karakterini getirse aslında daha iyi olur diye e, <clears throat> ifade edelim. Murat Evgin'i de soruyorlar. Dizinin yönetmenlerini yap, müziklerini yapan, özür dilerim, Murat Evgin. Kendisini Instagram hesabımda sordum. Fakat e, böyle bir açıklamasını ve işte böyle bir teklifin olup olmadığını söylemedim. Hiçbir şey söylemedi diyelim. Ve videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.